16 Nisan 2025 günlerdir süren yoğun bir yağmur. Yükseklere de bolca kar yağmış. Arımız bir haftadan fazladır dışarıya çıkamadı. Bugün ilk uçuşunu yapmaya başladı. Ben sarı arı sevmiyorum, arım siyah olacak diyen arkadaşlar için. Şimdi bu sarı arımız ne yapsın daha size? Adam çalışıyor maşallah. Arkadaşlar, arının rengine çok da odaklanmamak lazım. Yaptığı işe bakmak lazım diye düşünüyorum. Kızlar çalışıyor maşallah. Güzel polen geliyor dışarıdan.